Merhaba arkadaşlar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altı Kasım ürünlerini inceliyoruz. İlk ürünümüz Paşabahçe kapaklı kavanozlar. Küçük, orta ve büyük boy olmak üzere üç çeşidi geliyor. Bu küçük olanı on üç doksan, orta boy olanı on beş doksan ve büyük boy olanı on yedi doksan olarak fiyatlandırılmış. Şu da büyük boy olanı iki buçuk litrelik. Melamin sunum kaseleri geliyor. Küçük ve büyük olmak üzere iki çeşidi var. Bu büyük olanı on doksan beş bunun fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi genişliği bu şekilde. Küçük olanı ise yedi doksan beş. Renk ve desen şekilleri de şöyle gösteriyorum. Büyük olanı da yine bu renk ve desenlerde çeşitleri mevcut. Tekstil ürünleri ağırlıklı bu hafta. Bay Bayan Bornoz kırk dokuz doksan, yüzde yüz pamuktan üretilmiş. Şöyle kabarmalı desenleri mevcut. Erkek bornoz ise tam mavi değil ama açık yeşil mavi arası bir renk olarak var. Çocuk bornoz var. Çocuk bornoz ise yirmi dokuz doksan. Erkekler için şöyle mavi basketbol topu resmi var üzerinde. Kızlar için ise şöyle bir desen var ve pembe renkte yirmi dokuz doksan. Poşetlik geliyor bu hafta. Şöyle kukla şeklinde diyebiliriz. on bir doksan bu ürünün fiyatı. LOL serisi geliyor. LOL bebek serisi kız çocuklar için özellikle. LOL patik yedi doksan beş. Şöyle LOL çoraplar dört doksan beş. Şöyle bornozun takımı olarak banyo havlusu geliyor. Bunun fiyatı ise on beş T L. Şöyle masa örtüsü geliyor. dokuz doksan beş bunun fiyatı, P V C. Bunun da yine farklı renkleri mevcut. Pembe ve biraz daha grisi de var bu iki rengin dışında. Wellsoft ayak havlusu geliyor. altı doksan beş bu ürünün fiyatı. Şöyle Wellsoft ayak havlusu altı doksan beş.
Cam baskül geliyor. yetmiş dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Altus cam baskül. Akülü vidalama var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun fiyatı ise yüz on dokuz T L. İçinde uçları mevcut. Ve şöyle çevirdiğinizde düz bir hal alıyor. Tekrar eski haline getirebiliyorsunuz. üç nokta altı volt gücünde kapasitesi. Kışın da gelmesiyle birlikte çocuklar için botlar geliyor. Böyle kışlık bot, içi tüylü, şöyle dışı deri ve yan tarafında fermuarı mevcut. otuz dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Yine kız çocuk ve erkek çocuklar için kıyafetler geliyor. Erkek çocuk sweatshirt on dokuz doksan. Şöyle yüzde elli pamuk olarak üretilmiş. Rafadan Tayfa lisanslı. Yine erkek çocuklar için Rafadan Tayfa lisanslı pijama takımı yirmi yedi doksan. Bu da yüzde yüz pamuktan üretilmiş. Yine Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa lisanslı erkek çocuk kapri on yedi doksan. Bunun da yine kalitesi yüzde elli pamuk olarak üretilmiş. Erkekler için Rafadan Tayfa, kızlar için LOL lisanslı ürünler geliyor bu hafta. Şöyle kız çocuk LOL lisanslı pijama takımı yirmi yedi doksan. yüzde yüz pamuktan üretilmiş. Şöyle kız çocuk sweatshirt on dokuz doksan. Yine LOL resimli. Şöyle LOL lisanslı kırlent geliyor otuz beşe otuz beş ebatlarında on dört doksan bu ürünün fiyatı. İki farklı çeşidi mevcut. Beyaz ve pembe olarak. Güzel bir yağmurluk geliyor çocuklar için. Şöyle içi polarlı çocuk yağmurluk kapşonlu otuz dokuz doksan. Güzel bir ürün, kaliteli bir ürün diyebilirim. Kayık tabak geliyor. Şöyle kristal dört doksan beş. Genişliği ve derinliği, şekli bu şekilde. Renkleri de bu şekilde mevcut. İkili banyo paspası geliyor. Banyo ürünleri de geliyor bu hafta yine. Şöyle deseni bu şekilde. Ebatları ise altmışa doksan büyük olanı, küçük olanı ise altmışa kırk beş olarak mevcut. Şöyle üstü halı, altı da kaydırmaz şekilde. İkili banyo paspası yirmi altı doksan bu ürünün fiyatı.
Bu da küçük olanı. Diğer bir çeşidi ise şu şekilde. Büyük olanı altmışa doksan, küçük olanı altmışa kırk beş ebatlarında. İkili banyo paspas seti yirmi altı doksan. Sarar battaniyeler geliyor. Çift kişilik ve tek kişilik. Çift kişilik olanı gördüğünüz gibi yüz seksene iki yüz yirmi ebatlarında, fiyatı otuz iki doksan. Tek kişilik olanı ise yüz elliye iki yüz ebatlarında, fiyatı ise yirmi dokuz doksan. yüzde altmış pamuktan üretilmiş, yüzde yirmi akrilik, yüzde yirmi polyester olarak ürün içeriği. Cam sıvı sabunluk geliyor. Colorina cam sıvı sabunluk, el imalatı ürünler. Bu beyaz mat dokuz doksan beş bu ürünlerin fiyatı. Desen olarak aynı, renk olarak farklı çeşitleri var. Şöyle şu şekilde şeffaf sarı desenli. Şöyle yine şeffaf mavi renkli. Ve bir de yine mat siyah renkli cam sıvı sabunluk dokuz doksan beş. Fular çeşitleri geliyor. Şöyle sekiz doksan beş bu ürünün fiyatı. Farklı renk ve desen seçenekleri şöyle kısaca bir göz atmaya çalışırsak. Şöyle açık renklerde içinde yine mevcut. Çiçekliler mevcut. Leopar desenliler mevcut. Şöyle hasır kordonlu saatler geliyor erkekler için ve bayanlar için. Bay bayan saat. Şöyle hepsini yakından sırayla bakabiliriz. Ürün başına fiyatı otuz beş T L. Bu videodaki ürünlerimiz bu kadardı. BİM aktüel ürünlerini, on Kasım BİM aktüel ürünlerini, on yedi Kasım BİM aktüel ürünlerini, on üç Kasım BİM aktüel ürünlerini ve yirmi Kasım BİM aktüel ürünlerini yine kanalımızdan canlı olarak izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.